Merhaba, ben Doktor Demet Erciyes. Bir Demet Sağlık Programı'na hoş geldiniz. Bugün Covid on dokuzu konuşacağız. Dünyayı alt üst eden bu hastalığın güncel durumundan bahsedeceğiz. Yanımda Florence Nightingale Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Doktor Gökçe İnan var. Hoş geldiniz Gökçe Hanım.
Hoş bulduk.
Gökçe Hanım, dünya yeni koronavirüs yani Covid on dokuz ile iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru tanıştı. Ancak koronavirüs ailesinin daha önce de insanlarda hastalık yaptığını biliyoruz. Biraz bu virüslerden bahseder misiniz lütfen?
Elbette. Koronavirüsler pek çok hayvan türünde yaygın olarak bulunan zoonotik, yani e, hayvanlardan insanlara geçen e, bir virüs ailesi. E, şu ana kadar insanlarda tanımlanmış yedi farklı koronavirüs türü var. Bunlardan ilk dördü e, nezle benzeri basit üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları yapıyor. Beşincisi yine Çin'de iki bin iki yılında tanımlanan SARS virüsü, ağır akciğer enfeksiyonu tablosuyla giden ve mortalitesi yani öldürme kapasitesi yüksek bir virüs. Yine altıncısı bu kez iki bin on ikide Orta Doğu'da ilk kez rastladığımız MERS, mortalitesi SARS'tan da yüksek olan, ciddi akciğer ve solunum yetmezliği bulgularıyla giden bir hastalık tablosu yapan altıncı türü ve son olarak da kovid on dokuz, dediğiniz gibi tüm dünyayı sarsan yedinci koronavirüs.
Covid on dokuzun teşhis ve tedavisinde çelişkili yorumlar var. Öncelikle e, tanıda hangi noktadayız?
E, halen e, yaygın olarak uygulanan, özellikle boğaz ve e, burun sürüntüsünde virüsün genetik yapısını aradığımız P C R testi. Ancak P C R testinin kovid on dokuzda duyarlılığı yüzde altmışlarda, yani e, yüksek oranda yüzde kırk gibi bir oranda yalancı negatiflik verebiliyor. O yüzden hastayı şikayetleri, mevcut fizik muayene ve klinik bulguları, akciğer görüntülemesi yani tomografi ile birlikte ve laboratuvar bulgularıyla hep birlikte değerlendirmek gerekiyor. E, bizler de öyle yapıyoruz zaten. Ancak yüz güldürücü gelişme şu, e, ELISA testleri bu haftanın başından itibaren e, ülkemize girdi. Duyarlılıkları yüzde doksan dokuzlarda ve virüsün antikorunu saptamamız bu testlerle mümkün.
Çok güzel. Ee, Peki tedavide gelinen son nokta nedir?
Aslına bakarsanız halen etkene spesifik, yani bu virüse özgü bir antiviral tedavi e, bilimsel olarak netleşmedi. E, ancak destek tedaviler veriyoruz. Yine e, bazı antiviral ilaçları bu hastalarda uyguladık ve klinik tecrübemiz e, aslında olumlu olan e, ilaçlar da var ama daha fazla bilimsel veriye, daha fazla makaleye çalışmaya ihtiyacımız var.
Peki virüsün dış ortamdaki dayanıklılığı nasıl?
Artı dört santigrat derece son derece stabil yaşamını sürdürebiliyor. yetmiş santigrat derecede beş dakikada inaktive oluyor. Yani aslında bir virüse göre görece dayanıklı diyebiliriz. Onun dışında sert zeminde, dış yüzeyde kırk sekiz saat, daha yumuşak yüzeylerde, işte plastik gibi düşünün, para, kağıt gibi düşünün, yedi gün canlı kalabiliyor. Hatta bir çalışmada cerrahi maskelerin dış yüzüne bakmışlar ve yedi gün sonra hala virüs genomuna rastlamışlar.
Evet, maalesef. Peki havaların ısınmasıyla yaz aylarına girdiğimiz şu günlerde insanlarda işte bu virüsten acaba kurtulmak daha kolay olur mu gibi bir umut belirdi. Buna siz ne diyorsunuz?
Yani influenza gibi pek çok solunum yolu etkeni olan virüs, evet sıcak havalarda biraz da ultraviyole ışını ile etkinliğini kaybediyor. Ancak bence bu virüs için bunu söylemek güç. Sıcak iklimlerde de görüldüğünü saptadılar. Yine de temkinli olmaya devam etmek gerektiği kanaatindeyim.
Peki nüksler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani hasta o hastalığı geçirmiş biri tekrar aynı hastalığa yakalanabilir mi?
Evet, tüm dünyada bu çok konuşuldu, hala konuşuluyor. Yanlış anımsamıyorsam Mayıs başlarında Güney Kore'de bu şekilde yüz altmış üç vaka bildirildi. Önce yüz altmış tane nüks vakasının olduğu söylendi ancak sonra hiçbir resmi sağlık otoritesi bunu kabul etmedi ve dışlandı. Yani şu an bu virüsle ilgili en azından şunu söyleyebiliyoruz. İspatlanan bir reinfeksiyon, yani nüks yok. Şu an için yok ama belki bir ay sonra bambaşka bir şey konuşacağız sizinle.
Haklısınız. Peki normalleşme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle, e, elbette vakalar arttıkça, insanlar e, bu vakalardan bazıları sıhhatine kavuştukça toplumda belli bir bağışıklık seviyesi oluşuyor. E, ama e, temkinli olmakta fayda var. Ben Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki politikalarını çok yerinde buluyorum. Adım adım geçilmeli. E, bence halen uzunca bir süre o süper üçlü hayatımızın bir parçası olacak. Maske, sosyal mesafe ve el hijyeni. Çünkü sadece altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı toplumu düşünmemek gerekir. İş yerleri kapanan pek çok insan evinden bilgisayar üzerinden çalıştı ve bunlar duyarlı nüfus. Yani virüsle hiç karşılaşmamış, ona karşı bağışıklık geliştirmemiş nüfus. Bu insanları, bu kocaman bir nüfusu birden sokağa salarsak elbette onlar da virüse yakalanabilirler ve yeni bir dalga gelişebilir. O yüzden bu adım adım normalleşmeyi çok yerinde buluyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Gökçe Hanım'a verdiği bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.